Köylüler gelmeye başlıyor yavaş yavaş. İkinci yayınımızı yapıyoruz Topaluşak'tan. Gördüğünüz gibi söz verdiğim gibi öbür taraftayım bugün. Selamlar Süleyman, Süleyman selamlar. Fatoş selamlar. Evet canlar. Canlı yayın sürüyor. Aysel hoş geldin dayı kızı. Evet gördüğünüz gibi canlı yayınımız sürüyor. Dün söz verdiğimiz gibi öbür taraftayım. Hayret, bugün daha çok katılım var sanki düne göre. yirmi bire çıktık bile. O da daha iki üç dakika olmadı yayın yapalım. Selam dayı kızı, nasıl gidiyor? Bugün konuğum o var, belki olabilir, bilmiyorum daha. Gördüğünüz gibi şu güzel manzaraya bakın. Selam Ali, selam. Köylü nasıl gidiyor? Gördüğünüz gibi canlı yayını sürdürüyoruz. Söz verdiğimiz gibi diğer tarafa geçtik bugün de. Selamlar Mehmet abi, hoş geldiniz canlı yayına. Evet gördüğünüz gibi köy biraz kalabalık. Almancılarla İsviçreciler çok var. Ama onlar da günleri sayılı. Birkaç gün sonra köy yine boşanır. Evet. Ali dayım da girmiş. Böylece yayınımızı sürdürüyoruz köyün içinden. Damdan aşağı inelim. Yürüyelim bakalım köyün içinde biraz. Bakalım kimi yakalayacağız. Canlı yayına verdik. Alma, alma ihtimalimiz olabilir birkaç kişiyi.
Buralarda eski, buralarda vatandaşlar bir şey yapmamış buraya. Evet. Canlı Hasan abi hoş geldin. Canlı yayınımızı sürdürüyoruz köyden canlar. İkinci canlı yayınımız. Evet. Köyden herkese selamlar canlı yayına katılanlara. Evet, sürüyor canlı yayınımız. Söz verdiğimiz gibi diğer tarafa geçtik bu sefer. Evet, Ziyaret Tepesi gözüküyor buradan. Bana yolda kimse görükmüyor canlı yayın almak için. Gördüğünüz gibi incirler hep olmuş. Almancıları bekliyorlar. Evet Naci, merhaba, hoş geldiniz. Evet Döne, hoş geldin köylüler. Evet, canlı yayınımızı sürdürüyoruz. Köyün içinde hava serin. Gördüğünüz gibi. <laughs> Daha kimseyi bulamadım. Herkes evinde oturuyor. Bir vatandaşı göremedik daha. Evet, geziyoruz. Daha vatandaşı kimse görmedim vallahi. Reportaj, öbür tarafta bari vardı röportaj yapacak arkadaşlar. Selam. Benden de size selam canlar. Buradaki musluk burada. Buraya doğru bir gidelim hele, burada ne varmış ne yokmuş böyle canlar. Buraya eski. Ama burada kapatmışlar vatandaşlar. Burada bir şey yok. Çeşmede su yok. Ne? Burada bir şey yok. Burası kuru.
Ya evler hepsini ben bilsem. Ancak Hasan abiye sormam gerek tek tek. Ona göre ben size bilgi veririm kimin evi kimin evi değil. Ben hepsini bilmiyorum. Yürüyoruz işte. Yokuş aşağı gidiyorum böyle. Hava güzel. Evet. Kimse yok. Sakin. Kimse bulamayacağız duruma göre. Evet, ziyaret tepesi gördüğünüz gibi. Hele bir yukarı doğru gidelim. Evet, işte gördüğünüz gibi köy güzel. Fazla sıcak değil şimdi. Hava biraz serin. Evet. Güneş orada. Evler yeni yapılan evler. Kimse yok valla. Röportaj bugün yok. Diğer tarafta güzel geçti ya. Dün röportajımız vardı, ne güzel. Bugün sakin gidiyor. Evet. Evet, geziyoruz köyün içine. Canlı yayındaki arkadaşlar yirmi bire çıkmış. Teşekkür ediyoruz. Herkese sevgi dolu selamlar gönderiyorum köyden. Evet, burada da güzel bir bahçe varmış. Arkadaşlar güzel bakmış o bahçelerine. Evet. Gidiyoruz. Röportaj olma ihtimali yüksek canlar. Kahve içiyorlar. Kahve içiyorlar. Çağırıyorlar beni. Diyor gelin diyor, kahve için diyor.
Çedaka. Rahat rahat. Ya filme köyde kal. Evet, yokuş yukarı çıktık. Aha. Re, repo, size röportaj canlar.
Ara no no.
Köyümüzün genç kızlardan. Bizim gençler.
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
Çedaka.
Murat'ın Teçirdaka.
Rahat.
Oh. Oh.
Evet canlar.
Cemo, Cemo.
Röportajlar hazır.
He.
Sorularınızı sorabilirsiniz.
He.
Yazıyorlar. Ne? Çekil.
Eyvallah. Ek talı ziyaret kışa, manzara kışın da o kadar ya yemolun.
Aha.
Hey.
Evet. Devam gidiyor canlı yayınımız canlar.
Birisi.
Ee, burada da ikinci
Hoş geldin.
canlı yayınımıza katılan ikinci genç kız.
Hoş geldi. İçeri geçirdi Amcırında, navdarında, avdarında.
Tamam, rahatım çıkın. İyi.
<laughs> Ceme min hoyti hoyti.
Evet.
Allah خدا به ایسی و دین ده تاج قازون بالم بپوریزا خدا سر توجه کرد نه خالی نه. اوجی جگر تا نه ده دین یور. واج کو کوف خادم بپوریزا. ها. وما باش دی چه جمع که چه جمع رو دیل ما بده.
Heh. De. Ona bakıyorlar. Selam söyle, ellerini öpüyorlar diyorlar.
ها. ها چوبه و پشت کما.
Hadi öpüyorum. Sizin yerinize öptüm canlar.
ها.
Evet, diğer kızımız da burada.
Pur moşu pur.
Evet. Saçımı da götürüyor rüzgardan dolayı. Çok selam söyle.
Ağrış.
Al doymuş diyor. Çok selam söyle. Selamları var. Duyuyor sizi. Daha genç.
Selam dekam. Daste va gışton, çobe va gışton, poş dekam.
Evet. Röportajı görüyorsunuz canlar. İstekli kendi, zorla bir şey yok bizde.
He.
Evet.
Şana Xoday da varro, Xoday yardımcı var.
Qazon, qazon balım bپوریز. و گشت شاوه پشت پشت قازون بالم بپوریز.
He.
شهر یورم نازوش نرمه بپوریز.
İnşallah, inşallah.
الله.
İnşallah.
اونه پشت دست پشت دست خوش بگیره.
Ek ser ziyaret doni, ser mazar doni da ayı molon doni.
Oh.
Eh.
Öyle mi?
Eh, horroy mı do.
Sonra
Uyu zakır.
Onu.
teşekkür ederim.
Evet, görüyorsunuz canlar. Köyde de beni seviyorlar.
Ee, seni çok
Yalnız bırakmıyorlar beni.
He.
severim benim oğluma. <laughs> Benim arkadaşım, benim kızımı.
Evet. Selamlarınızı söylüyorum.
Ha.
Duyuyorlar.
He.
Çoğu agışta poşta kama agışta
Güzel insanlar.
İnşallah var ve derece açmış kahune ma büyüne.
Ha inşallah.
Kodayda var o.
Çuna ceme çuna ceme habdı rınbın birlik bın ne bilim habdı bar madın ve şu bu bir makın her var şu bu mino bare kurban kurban e dare te tar name bardare televizyon takam kol bir name şano ke nornde ki. La verdad hoje ne bilim که روچ تن همه هوسلمیشت ری پوش جامع شو یوزل میشتم که قربان واو genç peki la vero ham bare ortalığı ne bileyim haz da kır toten da çun oşno da kır o pitay mert ono çuna rap pes koy dizi khada kristo kano da mer ha mino bare disa şor ro be nisane bakana kastana nikol pir kırın eki da kopi eki von nor خیر لا خیر بیر گشت لا ویداره ام کیشان چونه ویداره تو په هفته بن که شور رو da ben که ترنا جمع که ne bileyim ki her tiştek soğulat teşekkür ederim kurbanım sana ha. Ma vedariş gışta sılav takam çobe ve gışta poş takam.
Emeği verene bir
Sonra.
Selamları var. Ben söyledim selamlarınızı köylüler.
He.
Selamları iletiyorum.
He. Ostileviye, Valcoleviye.
E, hepsi oradalar.
Ha.
Bakıyorlar şimdi canlı yayındalar.
He.
Doğan herkesin de size selamları var. Ayrımlık yok. Herkese birden selam veriyorlar.
Ha, oldu, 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 oldu. Acı on poşta kam.
Sola, sılav takam, gışta sılav takam, çobun poş takam. Poş
Fidan, bizim Fidan mı? Tamam dur bağlıyorum. Ya, Fidan, Fidan neredesin Fidan?
Kimin fidanı?
Ya, şey gider, um, Sincanlar var.
Sincanlar mı? Ha.
O bağlı değil ki. Fidan içinde yok. Ama fidan içinde yok, yok.
Sincanlar fidanı muli baço nisra.
Evet.
Jeni.
Ama o yok içinde Guli. Fidan bağlandı, bağlanamıyor. Fidanın içinde yok.
Gıştı ne oğlum illa dara dinom dara tena di mamet roşan kameki. Kekar kör.
Söyledim Ali, Ali selamını söyledim, duydular. Guli, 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 Guli neredesin Guli?
Hadi mijha mijha bخير هاي.
Bu böyle güzel oluyor. Böyle bağlanıyorsun.
Bağlay farhay.
Ee, bağlan herkes oluyor da işte çoğu ya. Valla kusura bakma ben sizi bulamıyorum listede ha. Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşlar var ama alamıyorum, kusura bakmayın. Yanında ben beceremiyorum. <laughs>
Herkes ki ha te becermiş ki demek tanır.
Olmazsa bir daha bir davete gönder ya. Siz oradan gönderin, ben buradan kabul edeyim.
Bir, oturma bir.
Soğula teşekkür ederim yavrum. O da aşkazı bakın. Allah Allah onu boşta dest tasarrufu göre خود قربان. Biz el moli khenzur dil moli vay.
Buradayım ya, buradayım.
Antiler.
Açılmıyor. Bu tarafta sorun var ya. Canlar buradan sorun. Burada telefonda sorun oluyor. Olmuyor. Ha oldu.
Abi.
Aha oldu. Hadi oldu. Bağlandın.
E, ne yapıyorsunuz?
Vallahi geleceğim sizin için.
Valla Fidan anladı sinek kovalıyor, onlara gülüyor.
Bir bir de
Ne? Bağlananlar konuşsun öyle. Boşa harcamayın.
Ha.
Sırada en çok.
Elif yenge.
Ha Fidan Fidan.
İdo. Han çocuk çocuk tamam mı?
Fidan de çerga.
Elif yenge çırdaka.
Nane rında tuçerdaka çove tapoştakan. Dile çerge.
Şükür acı daseta poşt. E ratın ele veren amele bohçe mole bahçenin runuşune grilla kachata khana.
Tamam. Vaçama elfa مخر نون دریم وا.
Oncu bohçe ki hay cey he.
ها وونجا وونجا لتن هات مولو عيسالي متشور تن سوي. يهوري لوي وي.
Ha?
ها ها دوغ.
E mola aysa kol. Fine yenge, lady.
İdo.
Oo.
Efendim.
Diye çırga.
Çırdaka. Şükür rate daseta poştakam te çırga.
Ama o ne ta poştaka, me dilko poştaka. Ey, hune çırga.
Sağ olasın, sağ olasın. Şükür ratı ya. Bu ne çırgın?
Gloma.
Te çırgın.
يهوري çerge.
Sen nasıl?
Eyvallah işte. Amel barxa da dönündü.
Maşallah te hine rında, te hine rında.
Neyzene lili. İdo. Neyzene.
Efendim.
Me got ne hasor.
He?
Diyor izine gelmiyor mu?
O zila ve o zila şunu mı da gar.
Görmüş şunu ta herkes şunu kha tun nakasın şunu kasi ya.
Ha, doğru söylüyorsun vallahi.
Tabii.
Kapısı kabuma mana içi gondo mine cem bagayro.
Çamam doçunu ma tarba do xoşi tak mati ta xoşi ta do guwar no
Ha ha.
Ha, khoysa mana.
makir malvi darati zor gaw zoriya damir chon haw haw nozi ji mati zoto ورداری شینه ورداری رنده پارس زبیستا که پارالو
Ha ha.
E, e şena la duro di kısa har.
هر کس که لبر نور
Hı hı.
اما دی سبیسه هندر ورک برد Dari var.
Ha doğru doğru. Doğru tedavi. Doğru diyor her dereke boş bu diyorsun.
Ayro bışıra Oğlum işte amcalı bar sebi gola baro am çorka ame kuza kuza minek sari vay da bol fi mado çor.
Değil mi? Aynı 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 vallahi aynı doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Eklendo manama gardar kim pe bo ço ame le verona ame şoşkam çork. Ame bana kuza kuza bale be doktor tanara.
Elif yenge.
Ya o.
Bine yenge.
Nadar Maya nadar.
Huna çirgin, huna çirgin.
Ama ratın teacher ga.
Na nadara.
Nadar.
Nadara.
Ay ratın hoşun, da suwa poştagan, da suwa poştagan. E vay gidin, huna çirgin, huna ratın.
Havala teacher ga ratı.
Aa, el hande mına, el hande mına.
Merhaba teyze, ne yapıyorsun?
Vallahi işte kaç kam ratın. Kaç poşta kam. Rında kıymet kapısını.
Teyze derste poşta. Sağ ol.
Nada teacher ga.
Ay ratın hoşum, da suwa poştagan. Teçergen, te ratın.
Dasti hak poçka am jerında habolo teacher ga khode wa da hab boxi sari wa.
Ratın, hoşum, avcı, işte ama tamam. Ama tamam, biz amela, amela, havkaran işte ama.
Nela.
Söyleme sayma, ne olur, var işte ama.
Ha.
Ali amca çırdak ya.
Gastonuk bukhal vedare jonel.
İyi vol vedere
Boxça me bondar tawar bin to qamar khar bin ewa çay.
<laughs>
Valla. Ewa rında tila hiç biçire tila hay.
Var, var işte. E?
Tila hiç biçire tila şuna xabarayne.
Ne ay şuna barem, ay şuna barem işte hadi riya koytan.
Ulan Cem şerefsiz durmadan kebap yedin.
Bara.
Al al.
Mago janik jeni le bara.
Ha kavani ile bırak, kavani ile bırak.
Ha ti mi darista.
Cemil hande Elif yenge.
Nadar. Ti wa darista.
Cem.
Efendim? Ya işte yine. <laughs>
Cem.
Buyur.
Ulan şerefsiz yedin yedin dünyayı yedin. Aha bir tane biz yiyoruz.
Arkadaşlar sayfa
Helal et.
önce benim misafirlerime şey yapın, beni sonra görürsünüz.
<laughs> Tamam.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorlar. Canlı yayınımıza katıldığınız için.
Ha, teşekkür ederim. Çok evap kurbanım.
Oldu hadi. Oldu hadi, hadi, hadi görüşürüz hadi.
Hadi.
İyi akşamlar.
Hadi kendinize.
Hadi görüşürüz. Hadi daha sonra posta ama hameskin ha.
Oldu.
İyi akşamlar.
Hadi.
Oldu, hadi görüşürüz ha.
Görüşürüz.
Cami mirok tu jochi che hane hatan cemete tu chute jochi dile ma göstermiş ki.
Ha.
Ha çeveler he kaç ko hemen mi göstermiş ki.
Evet, köyden canlı yayın sürüyor canlar. Bugünkü konuklarım iki tane genç kız.
Ha. Ha.
Köyümüzün gençleri.
Oy Allah, genç.
Ha, sizin Ali de, sizin Ali de girdi içine.
Tabii gençler ha.
Ali! Ali bakalım Ali bağlanacak mı? Ali çıktı içinden çıktı.
Ali Baba hangisi?
Sizin şey gibi.
Hemen mi he. Am do husni oynayan husni am doni gendir daynke genmer daynke bep kaç kay tüçerindik doya kocayı ha.
Almadı. Bekliyoruz. Evet, bir canlı yayın gönderdim.
<laughs>
Ali al, canlı yayını gönderiyorum. Okula doğru gideceğiz. Bağlanmak istemiyorsunuz, tamam. Hay ben devam ediyorum. Ali ben sana gönderdim, sen kabul etmiyorsun, ben devam gidiyorum. Hadi görüşürüz kızlar. Sonra İşeme ben şimdi gelirim. Evet, şimdi okula doğru gidiyoruz. Ha, sonra içerim ben ya. Ben şimdi yine gelirim. E, okulu görmek istiyorlar. Evet. Canlı yayın sürüyor. İki tane konuğum vardı. İki tane konuğum vardı. Onları yayından aldık tabi. Yolda okulun, okula doğru gidelim. Okulu ilam görmek istiyorsunuz. Hadi okula doğru gidelim. Teyze halo. Onlar bir yere gitti Ali. Ali dayım onlar bir yere gitti. Elif ana, Elif ananın oğlunun yanına gittiler. Onlar yoklar. Onlar onlar kolay kolay yayına gitmek istemiyorlar. Onları zorlamıyorum ya. İstemiyorlar canlı yayını. Alo Gö- Göçün abla, alo, nasıl gidiyor? Evet, köyden canlı yayınımız devam sürüyor. Okula doğru gidiyoruz. İlham okula doğru gidin dediniz. Hadi sizi kırmıyorum. Evet. Bugünkü canlı yayına katılanlar daha çok düne göre. Dünkü konuklarım daha çok şeydi. Bugün bugünküler daha zengindi. İkisine geliyor Süleyman, ikisine çıkıyorum buradan.
Evet. Okula doğru gidiyorum. Bugünkü canlı yayın biraz düne göre daha uzun sürdü canlar. Biz ikisinden çıkıyor Gülşen abla, ikisinden. iki Ağustos'ta çıkacağım. Evet, okula doğru gidiyoruz. İlham okula doğru gidin dedin. Giden isteyen canlar vardı içinizde. Evet, üzüm bağı. Ama üzümler bu, bu sefer köyde hepsinde hemen hemen olmamış iyi ya. Ha, üzümleri de görün. Bilmiyorum. He, hemen hemen he, he aynı ya. Evet, hıyarlar, hıttalar burada. Köyde yok yok. Aha, size bir konuk daha buldum. Aha, canlı yayına alacağımız bir konumuz daha bulduk. Aha, geliyor. Kendisi de katılmak istiyor. Bizim için daha güzel. Ha? Köy, bizim köylüler. Heh. Arkadaşı aldık canlı yayına. Herkesin selamlar var sana. Bir şey söyledi.
Öyle.
Gelin köye gelin, köyü görün.
Ulan ya köle yeri şenlendirdiniz. Ne dağda kalırsın, ne şurada burada kalırsın.
Bir çek, karşı ev, karşı ev, karşı ev de hangisi? <laughs> Karşı evler çok, sağ sol.
Benim ev, benim evim karşılığında.
Aha. Tamam, karşıdaki kamera çevir. Konu al. Buraya sorularınız var. Duruyor maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oldu mu? Sağ olun. Cennet abla köy gösteriyoruz.